Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerde karşınızdayız. Ünlü oyuncu Burak Öçübit ve Fahriye Evcen, Nişan taşında objektiflere yakalandı. Reklam anlaşması için yurt dışına gittim, yaz aylarında filmimiz olacak. Hindistan'a gideceğim dedi çocuklar hakkında konuşan Evcen ise, ''Karam ve Kerem iyi demekle yetindi. Fenerbahçe tutkusu olan Burak Öçübit ise, bu sene karımla maça gideceğiz ifadelerini kullandı. Fahriye Evcen'in mekanda fotoğraf çekmesi hakkında görüşlerini paylaşan ünlü isim yorulma fotoğrafı çekmekten dedi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.